Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Minecraft'a gerçekten çok ama çok ama çok benzeyen bu oyun. Ama ücretsiz, kesinlikle paso ücretsiz. Minecraft'ta yaptığınız her şeyi burada yapabilirsiniz. Gerçekten bu ücretsiz ve Minecraft'ın aynısı arkadaşlar. Bakın şimdi Crafting and Building görüyorsunuz. Şöyle gösterdim. Arkadaşlar bunu şöyle Play Store'a girin. Minecraft'ta burada tabi. Abicim Play Store neredeydi? Play Store neredeydi? Girmenin bir yolu var. Ya neymiş? Ya. <laughs> Ah, PUBG işte gördünüz. Arkadaşlar buraya zaten C Crafting yazın. Unbuilding yazıyor burada. Bunu böyle basıyorsunuz, yüklüyorsunuz. Zaten biliyorsunuz arkadaşlar. Sonra bu uygulama yüklendikten sonra şunu yapın. Gelin arkadaşlar. Hatta buradan izin ver. Tamam. Reddet. İzin ver. Tamam abi. Şimdi bu böyle iki fark var arkadaşlar. İki fark var. Biri oyun zaten Minecraft'ın hemen hemen tıpatıp aynısı değil. Sadece mesela oyuna girerken arka plan falan değişik. Biraz tuşların rengi değişik arkadaşlar. Bir de skinleri oradan kendiniz alabiliyorsunuz dıştan, yani bir uygulama indirmeden dıştan alabiliyorsunuz o skin. Ay buradan içeriden alabiliyorsunuz o skinleri, yani karakterleri arkadaşlar. Bir de burada hayatta kalma modunda açlık, normal Minecraft'ta et ama burada buğday arkadaşlar, buğday. Yani bunda değişik bir şey yok. Ya. Olabilir. Evet. Aa, tipe bak ya. Arkada oh, Alex. Oo. Dış görünümüne değişiğe basayım arkadaşlar. İsmim de meraklı kız yapacağım. İsme bak ya, deli deli bir isim. Göster ya. Diyor ki yeni dış görünüşü içeri aktar. Yok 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 arkadaşlar. Kusura bakmayın. Yanlış bir şeye girdim arkadaşlar. Oraya göstere basacaktık biz. Yanlışlıkla. Ha bakın. Göstere bastık. Göster açıldı galiba. Biz basmadan açıldı. Oo, yeni şeyler, skinler gelmiş abicim. O Ender'a benzetmişler. Ne lan? Ghost. Ghost'un zombi hali. Bakın arkadaşlar burada çok tatlı skinler var. Arı. Oo arkadaşlar. Bakın astronot. Vay.
Among Us.
Among Us. Evet, Among Us'a benzetmiş ya. Bak şunların tipine bak, tipi. Abi size almam. Oo zombi. Uy. Bu ne ya? Su kraliçesi mi? Aa, pandişler. Panda, panda, pandalar severim.
Panda.
Aa galiba yeni skinler gelmiş. Vallahi yeni skinler gelmiş. Ya abicim yapma ya.
Uy, panda hala duruyor. Panda.
Bak şunla havalı gibi duruyor. Ben bunlardan bir tane alayım.
Panda.
Abicim bu gerçekten çok havalı. Ben bunu seçtim.
Tamam arkadaşlar, burada ayarlara basın. İsminizi değiştirmek istiyorsanız profile basın. Ad. Hadi hadi ne olur. Meraklı kız. Video. Ya bu bakalım arkadaşlar. Hayır, ben global kaynaklara girin arkadaşlar. Bakın bunu ben daha önce HD mod yüklemiştim. Buna basın. Buna basın. Bakın arkadaşlar, yes'e basın. Bak ayarlara girin. Global kaynaklara girin arkadaşlar. Ondan sonra orada Minecraft kutusu var. Ona basın arkadaşlar. Ama diğerine basarsanız o da oyunun orijinal hali oluyor arkadaşlar. Ama ben Minecraft'la olan şey yaparım. Zaten Minecraft'ın aynısı oluyor burada. Nether portalı isterseniz. Ya neden ismim böyle? Aa, Creeper varmış. Ayarlara bir daha girelim arkadaşlar biz. Profil. Ben meraklı kız yapmadım mı ha? Ne yapıyorsunuz? Aa, kız olacak. Bakalım arkadaşlar, sonra global kaynaklar bu var, evet. Bunu açsak mı? Açalım. Bunu da açalım. Arkadaşlar bunu açtık zaten. Bu arkadaşlar bu normal siz yüklediğinizde olmuyor bu. Ben gidip Chrome'dan bir şey sayfa shader mod yükledim. O yüzden bu orada arkadaşlar. Yani bunda da açılıyor. Modlar açılıyor arkadaşlar burada. Merak etmeyin. Burada kesinlikle modlar açılıyor. Aa bakın daha önce buradan şey yapmıştım. Dünyalar yapmıştım. Ya bu oyunda siz bu oyunu sildiniz ya. Dur. Bu oyunu bir daha yüklediğinizde o dünya geri kalıyor yani. Güzel, güvenilir bir oyun. Merak başa dert. <laughs> Hayatta kalma olmasın arkadaşlar. Yaratıcı olsun. Oluş. Bakın çok oyunculu da yapabilirsiniz burada. Bakın Minecraft'ın aynısı. Çok oyun ama oturum açmanız gerek tabii ki. Böyle yüklendiğine bakmayın. Minecraft'ın aynısı. Eğer global kaynaklardan Minecraft sandığını seçerseniz eğer. Tamam tamam. Arkadaşlar bakın Minecraft'ın aynısı. Ben oradaki modu açtım ya. Jungle ormanı. Jungle, jungle. O reklam internet açık olduğu için reklam geldi arkadaşlar. Bu oyun kesinlikle öyle reklam girmiyor. Arkadaşlar evet biraz annem beni çağırmıştı. Ondan sonra da gittim. Dedim ki jungle tapınağı diye bir şey var dedim. Ondan sonra bu tapınağı bulalım dedim. Ondan sonra kardeşim de yanımda dedi ki abla orada bir tapınak gibi bir şey görmüştüm ben dedim. Dedim ki tamam dedim. Aradık arkadaşlar, yemin ederim biz yapmadık bunu. Biz yapmadık. Biz zaten sizinle birlikte girdim. Yeni dünya oluşturdum. Jungle'ların içinde jungle tapınağı olur arkadaşlar. Bakın. Bakın. Evet, Minecraft'ta olan şeyler burada da mevcuttur. Doğru. Ben buradan nasıl gireceğim? Kırmak da istemiyorum güzel yapıyı.
Ya. Aman Allah'ım, nereden gireceğim? Arkadaşlar söyleyin nereden giriliyor? Daha önce
Altta bir giriş vardır.
Ha arkadaşlar burada bir giriş var. Vay be. Vay arkadaşlar meşale alayım değil mi? Evet, meşale almak en zekicesi. Vay vay. Vay. Aman Allah'ım. Arkadaşlar ben jungle tapınağını da yemin ederim daha önce bulmamıştım. Ah, şartel tıkladım. Bunda ne var? Buna da tıkladım. Hadi abicim. Vay. Vay vay vay. Allah'ım. Arkadaşlar teoriler var. Vay şartel. Nereye gidiyor bu şartel? Nereye gidiyor? Vay. Arkadaşlar güzel sanat eserini kırmak istemiyorum. İstemiyorum kırmak. Bu bir yere gidiyor ama. Abicim nereye gidiyor? Yok. Kusura bakmayın ya. Kırdım ya. Merak ettim. Meraklı kızız herhalde ya. Abicim. Arkadaşlar kesinlikle burada bir şey var. Bunlar kandil şartellerle bir şey yapmış bunlar. Bunu mu kaldıracağız? Arkadaşlar ve jungle tapınağı bu. Hiç bilmiyorum. Bak mekanizma. Ya burada da güzel yaşanırmış ya.
Abla bu yerden üste çıkılıyor.
Vay vay. Arkadaşlar bence eskiden eski Steve'ler yaşadı. Toz sayfalarda bu bir teori.
Abla aşağı in, aşağı in, belki orada da bir yer vardır.
Ben buradan kazayım arkadaşlar. Kırmak istemiyorum binayı. Tamam buradan buraya gideyim.
Ha, alttaki yere gidiyoruz. Buradan da.
Uy bu ne?
Aha bunlar şey. Bunlar bak abla.
Spander yaratıyordu sanki bunlar. Arkadaş hani tuzaklar olur ya, ninjalar falan geçer, iplere basarsınız bir şeyler olur. Evet onlar da bunlardan bir şey. Ben bunları tetikleyici miydi onlar ya?
Evet, tetikleyici şartel bunların adı.
Şimdi bu şarteller nereye gidiyor? Arkadaşlar gerçekten anlamış değilim. Evet arkadaşlar bu Minecraft'ın gizemleri de burada devam ediyor. Ve herkese meraklı günler arkadaşlar. Evet. Bu CDOR hem Jungle Tapınağı, Jungle dedim. Hem burası. Bu büyük. Büyük bu. Büyük. Arkadaşlar evet.
İçinde ne var ona bak.
Of Ege.
Aa, unuttum ya. Yaratıcıdaydık.
Hayatta kalmada değiliz ki. Bakalım sadece bakacağım sandığa.
Tamam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da böyle bir oyun. Mod kullanabilirsiniz. Ya ben böyle mod kullanmadım. Shader mod kullanabilirsiniz. Yani gerçekçi yapabilirsiniz bunları böyle. HD yapabilirsiniz. Gerçekçi arkadaşlar.
Havaya baktır.
Mod. Evet, mod kullandım arkadaşlar. Yani kullanabilirsiniz herhalde. Evet, kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Minecraft'ın gerçekten aynısı. Canavarlarda gösterebilirim. Canavarlar da aynısı. Bakın eşyaların hepsi aynısı. Hatta Wither canavarı yapabiliyorsunuz. Portalı yapabiliyorsunuz Ender.
Yap.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlarımıza bir göster bakalım.
Arkadaşlar Ender portal şimdi yapmayayım ya. Arkadaşlar Ender portalını yapmayı biliyor musunuz? Bilmiyorsanız da size göstereyim. End yazın arkadaşlar. Yani Ender. Zaten çıkacaktır bunlar. Ender şey bakalım alalım. Arkadaşlar buna üçer üçer olacak. Başka türlü olmuyor.
Ve bize bakacaklar.
Ve hayır, hepsi ortaya bakacak. Bize bakmayacak. Ortaya bakacak. Hepsi ortaya bakacak arkadaşlar.
Ortadayken bize bakacaklar.
Ha evet, biz ortadayken bize bakmaları gerekiyor. Böyle çaprazımsı bir görünüm verin. Sonra hepsi ortaya baksın. Arkadaşlar bu Ender gözlerini de yanlış anlamayın. Şöyle. Sadece mercekleri ortaya gelecek arkadaşlar. Görürsünüz zaten. Bunlar ne tarafaysa zaten onlar o tarafa bakıyor ama siz yine de dikkat edin. Yanlış yönüne sapabiliyorlar. Şah bitti. Tamam abi. Nether portallar, yani Nether portallarda açılması mümkün. Tabii açılıyor arkadaşlar.
Abla ben bir şey kafama iyi karıştı.
Ne?
Enderman yerin Ender dünyasında Nether portalı açınca ne oluyor?
Aynen, denesek mi? Deneyelim. Loading. Arkadaşlar burada Türkçe dil desteği mevcut fakat loading yani yükleniyor yerine loading yazıyor arkadaşlar. Zaten abi Nether portalı açalım arkadaşlar. Nether portalı açınca ben size açacağım. Süremiz gitmesin. Arkadaşlar evet, yaptım portalı. Ne? Arkadaşlar olmuyor. Aa, anladım. Ender ejderhasını gebertmeden <laughs> gidemiyoruz zaten. Buradan eğer biz böyle gitsek abiciğim direkt kaçtık. Vallahi kaçtık. Ama Ender ejderhasını gebertmeden kaçamayız. Bakın. İstediğiniz kadar deneyin. Bakın normal bir portal boyutu. Olmuyor. Belki hepinize meraklı günler arkadaşlar. Bugün de videomuz burada bitiyor arkadaşlar. Hepinize meraklı günler.